Alo aşkım, ne yapıyorsun? Havaalanına geldim ben de, uçağa bineceğim. Özledin mi beni? Geliyorum. elli dakika sonra falan orada olacağım. Akşam seni kaybetip Müge Anlı'ya buldurtayım mı? Ne diyorsun? Ya da misafir çocuğu gibi gelip dağıtayım mı ortalığı ha? Nasıl olur? Edis'in şarkısında dans edelim mi akşam? Peki Balıkesir uçağını Kiev uçağına değiştireyim mi? Akşam elli dakikalık kardiyo yapalım mı ha? Küme düşüreyim mi seni bu gece? Peki H E S kodunu kullanılamaz hale getireyim mi? Covid testini negatiften pozitife çevireyim mi? Ne dersin? Renklerle beyazları birlikte yıkayayım mı seninle ha? doksan artı dörtlük kuponunu yatırayım mı senin? Şey ne yaptı kuzen? Senin İngilizce kursuna yazıldı mı? Ha, çok iyi.
Alo, hayatım ne yapıyorsun? Baban hala hastanede mi? Güzel. FaceTime yapalım mı seninle bu gece? Ha? Ne dersin? Şekersiz kolanı şekerli yapayım mı senin? Ha? İster misin? <laughs> Dolar gibi yükselteyim mi seni bu gece? Kur farkını sıfıra indireyim mi? Ne diyorsun? Olur mu? Üst komşun gibi geleyim mi? Şikayet edeyim seni. Ha? Islak imzanı geçersiz kılayım mı seni? <laughs> Ben de seni çok özledim. Apartman yöneticin olayım mı senin bugün? Ha? Kapıcın gibi davranıp akşam çöp bırakmaya gelin mi kapına? Ee, geleceğim, geleceğim. Tamam. Öpüyorum seni çok. Akşam yanındayım. Öpüldün. Hadi bay bay. Bu kız tam makara ya böyle. <laughs>
Geliyorum birazdan uçağa binip yanına. Yanına gelip mal varlığına konmamı ister misin bu gece? Emekli maaşını yiyelim mi senin bu gece ha? Ne dersin? Tansiyon hapını içelim mi birlikte? Senin üstüne kredi çekmemi ister misin bugün? Senin vergi borcunu ödeyeyim mi bu gece? Ne dersin? Çocukların babası olayım mı senin bu gece? Peki Netflix'i yirmi dört K yapayım mı? Ya da şey, negatif testini pozitife çevireyim mi senin ha? Ne dersin? Tamam, yapıyorum aşkım, hadi bay bay.
Ne iyi ben de. Havalimanına geldim, akşam yanındayım. Gitti mi baban evden?
Geleceğim, geleceğim. Ah, seninle bu gece güzel şeyler yapacağız. Kuleden izinsiz kalkış yapacağız bugün. İster misin? Ha? Panik atağını tetikleyeyim mi bugün seni? Ne diyorsun? Olur mu? Ha? Tansiyon hapını vereyim mi bugün sana? <laughs> İster misin? Kredi puanını yükselteyim mi? Olur, olur, olur yaparız. Kaçış rampasına girer miyiz bugün? Survivor'da S M S birincisi yapayım mı seni? Ne diyorsun? Olur mu? Ha? İster misin? Olur olur. Zaten biliyorsun kefilsiz kredi de çekilmiyor. Uçuşunu ekonomiden business'a çevireyim mi bugün ha? Ne diyorsun? Olur mu? Ha? Acil iniş yaparız bugün seninle. İstersin. Ballı çöreğim. Ne yapıyorsun? Bu gece sana geleceğim. Glutensiz besleneceğiz bugün. Akbilini yetersiz bakiye yapayım diyorum. Ne diyorsun? İster misin? Oksijen tüpünü birlikte içeceğiz. <laughs> İşte ya, balımsın sen. Oldu o zaman ben. Benlik bu kadar. Yeter bu kadar. Tamam. Çok şey yapmamak lazım. Bitirmek de lazım bazen, değil mi? Öpüyorum seni ballı çöreğim. Hadi bay bay. Ah, bu kız beni istiyor.
Şaka videosuydu bu aslında. Çok teşekkürler tepkiniz için. Çok sağ olun. Kameramızı hemen şurada el sallayabilirsiniz.
Affedersiniz, ben az önce biraz sesli konuştum da kusura bakmayın. Duymadınız değil mi yani? Biraz kız arkadaşım öyle mi? Kız arkadaşım böyle şeylerden hoşlanıyor. O yüzden öyle söyledim. Kusura bakmayın. Ya biz aslında kamera şakası yapıyorduk da kameramız hemen şuradaydı. Affedersiniz, size rahatsızlık verdim. Bu videoyu arkadaşlar like atarsanız, e, yorum atarsanız, bir de abone olursanız çok mutlu oluruz. Çok teşekkür ederiz. Öpüyoruz.